Evet sevgili dostlar, bugün Damdan Düşenler serisinde ikinci misafirimiz Zişan Hanım'la baş başayız. Bu hafta Damdan Düşenler'de böyle giderse herhalde daha fazla hastamıza sizlere misafir edeceğiz. Neden Zişan Hanım bugün misafir etmek istedim? Neredeyse bir yıldan daha uzun süredir görüşmüyorduk.
Çok. İki sene.
İki yıl oldu. Artık kontrollerden çıktı çünkü. Ama Zişan Hanım çok kıymetli, hikayesi çok kıymetli. İlk ameliyat yaptığımızda haberlere konu olmuştu, hatırlıyorum ben. Ama şimdi bence çok daha önemli. Neden? E, çünkü e, safra kesesi ve safra yolları tümörü ameliyatı olduktan sonra kaç yıl yaşar insan diye hep soruyorsunuz. Bu ameliyattan sonra ne kadar yaşarım, neler olur diye merak ediyorsunuz. Zişan Hanım da tam da safra kesesi ve safra yolları tümörü ameliyatı olduktan sonra on yıl mı oldu?
Yedi yıl oldu.
Benim hayatım
Senin yaptın yedi yıl oldu. Öbürküyle beraber yedi, on yıl oldu.
üç yılda ona on yıl, evet.
Hı hı.
Onu anlatacağım birazdan. Tam on yıl safra kesesi ve safra yolları tümöründen söylemek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Kusura bakma, bunu çok telaffuz etmem ama önemli olduğu için söyleyeceğim.
Evet. Biliyorum.
Safra yolları kanserinden ameliyat olalı on yıl oldu.
Hı hı. on yıl oldu.
on yıl önce e, ilk ameliyatını e, safra kesesi ve safra yollarındaki tümör başka bir merkezde temizlenmişti.
Çok kötüydüm.
Aradan üç yıl sonra safra kanalı ve safra yollarının arkasındaki alanda tekrar tümör geliştiği söylendi. Ve bunun üzerine gittiği tüm doktorlar zaten bu ameliyattan sonra üç yıl yaşamışsın, yeni bir tedavi şansın, yeni bir ameliyat şansın yok. Evine git artık son günlerini iyi geçir diye kendi yüzüne söylediler. Bunu duyan komşuları onun evine hep ölümünü beklemeye geldi. Ona çorba kaynatıp geldiler.
Oo, yemekler geldi.
Yemekler geldi. O yatakta adeta, evet yatakta adeta artık ölümünü beklemeye başladı.
Ben kalkamıyordum ki. Evet.
Bir yandan da kalkamıyordun zaten.
Evet. Kalkamıyorum, yürüyemiyordum. Düşüyordum iki adım sonra.
Bir adım sonra düşüyor.
E, banyom bile, temizliğimi bile yapamıyordum. Eşim yardım ediyordu bana banyoda.
Bir yandan da süreç uzuyor, ölmüyorsun da.
Evet, ölmüyorum da ama çok bile yaşamış bu kadın demişler yani dediler.
Evet.
E, ondan sonra işte sizi bulduk.
Sonra bizim yanımıza geldi. Biz tüm testlerini yaptık ve dedik ki yani şu an için teknik olarak tamam doğru.
Evet.
Safra kesesi, safra yolları tümöründen ameliyat olan üç yıl olabilir ama şu an yeni bir ameliyat için şansın var. Neden biz sana yeni bir ameliyat şansı vermeyelim?
Hı hı.
Kural mı? Daha önce bir ameliyat olduysan tekrar ameliyat şansı Vermemek mecburi mi? Ben size ameliyat şansı vermek istiyorum dedim bundan yedi yıl önce.
Hı hı. Evet.
Ve kendisine de hemen böyle tık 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 çizimlerle bu ameliyatı bu şekilde yapacağız diye anlattım, hatırlıyorsun.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ve sonra da çok başarılı bir şekilde ameliyatı gerçekleştirdik.
Çok şükür.
Ve ameliyattan sonra toparlandı. Ve aradan yedi yıl geçti. Şu anda artık hastalık nedeniyle takipleri yok.
Evet. Yok.
Normal eşinle yazlıkta, kışlıkta geziyorsun.
Geziyoruz.
Artık hayatın keyfini.
Torun bakıyorum. Torun iki tane oldu şimdi.
Evet, çok güzel. Ve e, evet, safra kesesi ve safra yolları tümöründen e, kaç yıl yaşanır, ne olur dendiğinde e, aslına bakarsan en büyük cevap sensin.
Büyük oğlumun da oldu. Evet.
on yıl olmuş, dile kolay.
Evet. Çok soruyorlar bana zaten telefonda falan. Ee, nasıl doktorunuz, şöyle mi böyle mi? Ee, işte ben de anlatıyorum. Ölmediğime şükür ediyorum diyorum yani. Kurtardı beni, Ünal Aydın kurtardı diye çok yazıyorum.
Evet.
Yani kaç tane hasta yollamışımdır belki.
Sen ne diyorsun? Mesela ilk ameliyatı oldun, daha sonra tekrar sarılıklar başladı, tekrar tümör nüksetmiş dendi.
Evet.
Neler yaşadın bir anlatır mısın?
Ben o ilk ameliyattan sonra e, balkonda otururken birden böyle midem bulandı. Soğuk meyve yemiştim, karpuz affedersiniz. Acaba o mu dokundu ki mideme diye. Ben öyle soğuk şeyler pek yiyemiyordum eskiden beri. İşte dahiliye git dediler bana. Annem rahmetli. Gittim dahiliye, o beni o doktora yolladı, bu doktora, bir sürü doktora yolladılar. E sonuç ne dedim? E, gösterdim önlerine şeyi, e, çıkan dosyayı.
Dosyayı.
Sen üniversitedeki e, profesörlere git dediler bana.
Hastalık nüksetmiş dediler.
E niye yani? Kötü bir şey mi var? E biz bir şey diyemeyiz, onlar söylesin dediler.
Sana bir şey söylemek istemiyorum.
Söylemediler yani. Ben de korktum, hani kötü bir hastalık var galiba, gene dönüşüm mü oldu acaba diye. Sonra işte o, benim eski ameliyat eden doktorum beni üniversitede arkadaşı varmış, oraya yolladı. O da bana hiç olumlu bir cevap vermedi. Çok öyle pek bir şey cevap alamadım yani. Çok kötü gittim oradan. Sonra işte evde gitgide gitgide çok kötüleştim.
Ne demişler orada? Artık bir müdahaleye gerek yok, evde rahat etsin mi demişler.
Orada evet yüzüme söylediler. Dedi ki doktor her yerine dedi yani bu dedi Allah'ın bir şeyi dedi. Nasıl dolduysak öleceğimize de inanacağız. Yani bana resmen öleceğim diyemiyor. Öyle diyor işte. Ondan sonra oradan çıktık, benim moralim bozuldu zaten. E, gitgide de fenalaştım, iyice istifa ediyorum. Sarılık başladı, kaşıntılar başladı. E, çok kötü oluyorum yani, yürüyemiyorum. Büyük oğlum evdeydi, evli değildi o zaman. A, bu, anneme bir çare bulmam lazım demiş. İnternetten iki kardeş işte demişler, internette araştır, doktor bul kardeşim, annem çok kötü demiş öteki evli olana. O da araştırmış saat bire kadar. Gecenin birinde Ünal Aydın var abi demiş. Bir tane doktor buldum, çok iyi bir doktor demiş.
yedi yıl önce.
yedi yıl önce. E işte yorumlara baktım, çok güzel yorumlar var abi demiş. İstanbul'da, bir de İstanbul'da doktor bulmuşlar. Annem İstanbul'a dayanamaz demiş oğlum. Çünkü annemin durumunu siz bilmiyorsunuz, çok kötü demiş.
Ünal Aydın'a götüreceğiz. Hem ev yakın, e, Balıkesir'deyim ben.
İzmir'de.
İzmir'le Balıkesir arası yakın. Ondan sonra işte Ünal Aydın'a geldik. O zaman hastanedeydi. O da yazdı çizdi işte çiğer, kara, karaciğerin şeyini resmini çizdi bize dosyaya. Bu, acaba dedim karaciğerimde bir şey mi var diye düşünüyorum içimden ama çok da zayıfım, böyle halsizim zaten de, yani iki kişi kolumdan tutup öyle yürütüyordu beni. O kadar fena oldum. Ben yüz altı kilo geliyordum. yetmiş iki kiloya düştüm. Kemoterapi falan aldım ben. Ondan sonra neyse işte Ünal Aydın'ı bulunca Ünal Aydın beni bir ameliyatla senin dedi bir ameliyatlık işim var dedi. Seni kurtaracağım ben dedi. Sen hiç korkma dedi. E zaten ben artık ya öleceğim ya dirileceğim, ikisinden birini mecbur kabullendim. İşte ameliyatla beş gün hastanede yattım. Beşinci gün çıktım. <laughs> Çok sağ olsun. Allah razı olsun doktorumdan.
Sonra çocuk...
Seni her zaman takdir ediyorum.
Sağ.
Bütün komşulara anlatıyorum. Bütün telefonda ne kadar soruyorlar bana, Messenger'dan, şeyden, her taraftan soruyorlar. Nasıl bir doktor, paracı mı şey, hiç de paracı değil doktorum diyorum ben de. Öyle söylüyorlarmış çünkü.
Evet, evet.
Bunu da söylemek zorundayım yani.
Evet, evet.
Paracı değildir diyorum, insancıldır, güler yüzlüdür. Siz öyle doktor hiç ömrünüzde görmemişsinizdir diyorum. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Ondan sonra işte sağ ol ablacığım diyor. Kimisi çok teşekkür ediyor. Senin yorumlarından ötürü biz artık biraz daha ferahladık, içimiz rahat diyorlar.
Evet.
Yani sana gelmek için tereddütte bulunuyorlarmış.
Evet.
Ben hep seni, sizi uyarıyorum yani, öneriyorum daha doğrusu.
Evet. Çok güzel. Şeyin bu arada çocuklara ev verdin.
Bu arada büyük oğlum evlendi.
Torunlara, torunları kucağına al.
Torunum oldu. İki tane kız torunum var. Çok ciciler. İkisi getirmek isterdim, göstermek isterdim.
Hepsini kucağına aldın.
Evet.
Sağlığın yerinde.
Sağlığım da yerinde çok şükür.
Kilo da aldın.
Kilo da aldım. Bu da pandemide iyice de kilo aldım. Almak istemiyordum ama. Eşim de kızıyor bana kilo aldın diye. Ne yapayım? Gezemiyorum, koşamıyorum.
Allah seni.
<laughs> Yürüyüş de yapamıyorum. O yüzden bir de torun olduğu için evden bir yere de gidemiyorum. Artık çocukla olmuyor.
Evet.
Eş, gelin çalışıyor mecbur.
Evet.
Ondan sonra ben bakmak zorundayım.
Evet.
Kızım dedim seni dedim doktoruma götüreyim. Beni ameliyat etti. Bazen karnım açıp bakıyor bana. Burana ne oldu babaanne diyor. Konuşuyor artık altı yaşında ya. Okula gidecek. Ondan sonra işte ameliyat oldum ben diyorum. Kim etti diyor. Ben de senin...
Çocuk altı yaşında olmuş, ameliyat fark etmeye başlamış.
Evet.
Nasıl vakit geçiyor değil mi?
Fark ediyor yani.
Dile kolay.
Evet. Ondan sonra işte ben de diyorum senin resmini gösteriyorum ona. Şeyden, telefondan bu ameliyat etti beni diyorum. Acımadım babaanne diyor. Hiç acımadı, duymadım diyorum ben de. Anlatıyorum öyle işte çocuğa.
Allah çocukları ana olarak anlatılıyor demek ki değil mi?
Evet evet, daha ileride olsa bak ama çocuğun hafızasında kalıyor işte.
Ne kadar güzel. Ameliyatını tabii.
Babaannem ameliyat olmuş diyor. Çok fena olmuş diyor ama hiç duymamış, acımamış diyor.
Ki ameliyatını yaptığımızda o dünyada değildi. Anne rahminde bile değildi.
Değildi daha. Değildi değildi. Hiç değildi. Benim ameliyattan sonra oldu işte bir sene sonra oldu.
Değil mi?
iki bin on beş doğumlu.
Sonra bir tane de.
Sonra da işte büyük oğlanım oldu.
<laughs>
İkisinin, ikisinin de kızları var.
Çok süper.
Mustafa'nın da Seçkin'in de.
Çok süper. Allah bağışlasın.
Yeni oldu da Seçkin'iminki üç, üç aylık.
Süper.
Büyük oğlumun.
Ne güzel böyle koskoca ameliyat ne kadar yaşarım derken sen ameliyatın anılarını torunlar doğuyor, onlar anlatıyor.
Evet. Oo, torunlarıma anlatıyorum, evet. Bilge'ye de anlatacağım, yarın bir gün büyüsün ona da anlatırım.
Torunlarına. Allah çok
Asya'ma da anlatırım. İnşallah Allah ömür verir de evlendiklerini de görürüm.
görürsün.
Büyüdüklerini, okullara gittiklerini görürüm inşallah.
Görürsün. Kalbin temiz.
Evet.
Kalbin. Ben bir de bu yüz halinin temizliği iyileşmeye katkısı olduğunu inanıyorum.
İnşallah. Evet, evet. Ama herkes de öyle der bana.
Değil mi?
Sen çok güler yüzlüsün, sempatiksin.
Evet.
Öyle derler bana.
Enerjin güzel.
Hı hı.
Onun iyi, hem bir kasvet olmayacak insanın içinde değil mi?
Tabii tabii canım yani. Böyle kötülük olmayacak. Bir yani kendi kendine öyle bir şeye girmeyeceksin. İyileşemem ben, şöyle yapamam, böyle ne olacak ki diye böyle sorutmayacak.
Evet.
Ben biraz Balıkesir dilinde konuşurum, kusura bakmayın.
<laughs> Çok tatlısın.
<laughs> Öyle işte bizim durumlarımız.
Evet. Evet. Sevgili dostlar, e, evet gerçekten damdan düşenlerde bu hikayeler e, çok kıymetli.
Çok şükür iyiyim şimdi.
Sözün özeti bu kadar. Safra yolları kanserinden ameliyat oluyorsunuz. E, ameliyat olduğunuzda daha anne rahminde bile olmayan torununuz doğuyor. altı yedi yaşına geliyor. Ona da ameliyat anılarınızı anlatıyorsunuz.
Asya'm sorar hep.
E, değil mi?
Ama her görüşünde de soruyor yavrum.
Ya, e, ne oldu burası diye.
Her görüşünde babaanne ne oldu?
E, ama bunun tabii ki bir tek sebebi ameliyat değil. Tüm enerji, tedavi, tedaviye yanıt, güler yüz, samimiyet, sempati, tek kelimeyle ifade edilecek.
Evet.
Ha, Ünal Hoca ameliyat etti, bravo, iyileştik değil. Bunu kesinlikle burada bu şekilde söylemek doğru olmaz. Ama ne olursa olsun sizler damdan düşmeyin. Damdan düşecek olursanız eğer e, gerçekten ayaklarınızın üzerine düşüp hayata tutunun deriz.
Evet. Ben bir mucizeyim yani sanki. Bütün komşularım da öyle der, arkadaşlarım, akrabalarım, hısım akraba kim varsa. Sen mucize gibi nasıl dirildin, hala biz sana şaşıyoruz diyorlar yani.
Değil mi? İçindeki enerji.
Çok, evet.
Gelmiş geçmiş olsun diyelim.
Yaşama hevesi.
Evet, gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sizden Allah bin kere razı olsun. Sizin gibi doktorun yani çoğalmasını isterim.
Senden de razı olsun. Evet.
Ne bileyim ülkemize, insanlarımıza inşallah kimse hasta olmasın da. Hasta olmasını istemem ama hasta olmak da şey yani başımıza hepsi.
Tam hiç kimse damdan düşmesin ama düşerse ayaklarının üzerine düş.
Yani düşerse ayaklar <laughs> üzerine düşsün. Sizin gibi doktora düşsünler inşallah.
<laughs> Ay estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Hocam vallahi ne kadar dua etsem azdır sana.
Sağ ol, var ol.
Çok teşekkür ederim.
Allah torunlarına birlikte uzun ömür versin sana.
Amin, amin. Ben zaten her zaman söylerim, Ünal Hoca olmasaydı ben şimdiye kadar ölürdüm diye. Dışarıdaki hastalara bile söyledim demin.
Şimdi evet, kemiklerin senin şu ana kadar ayrılmış olur diye.
Oho çok da. To şeyim bile kalmazdı. Sadece kemik kalırdı.
<laughs> Peki.
Çok.
Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun. Çoluğuna çocuğuna zeval vermesin. Hep başında ol.
Sağ ol. Sağ ol.
Başımızda ol.
Sağ ol.
Daha ne diyeyim, nasıl dua edeyim bilemiyorum.
Sen devam et sonra evde.
<laughs> Dua ediyorum zaten.
<laughs> Sağ ol.
Namazımda şeyimde hep dua ederim. Allah bin kere razı olsun. Yaşadığım için sana şükrediyorum yani. Önce Allah'a sonra sana.
Sağ ol. Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol doktorum.